Kreuzberg'ü gezdik. Güzel de gezdik. Dışarıda da yağmur başladı. Şimdi tekrar bakalım, bir Neukölln diye bir yer var. Oraya doğru gidiyorum. Şu Hermannstrasse'den bindik. Neukölln'e gideceğiz. Bunu takip ediyoruz yani.
Yok ya, öyle burada kaç tane var moruk.
Selamun aleyküm.
O daha mı çok para yapıyor?
Abi Türk mahallesi yani bu buralarda herhalde Türk mahallesi buralarda bir
Ne? Türk mahallesi? Kottbusser Tor'da abi. Kottbusser Tor.
şöyle dümdüz mü yürüyeyim?
Hep düz gidiyorsun ya da 3 durak U-Bahn'la git.
Bir yürüyerek gideyim ben.
Yürüyerek ama çok sürer.
Bu şeyi diyorsunuz siz.
Kreuzberg.
Ha oradan geliyorum ben. Burada da varmış da Neukölln hani buralarda.
Türk mahallesi. Valla burada hep Türk var, Kürt var, Arap var, Roman var.
Tamam, hepsi böyle bir aha böyle düz yürüyeyim.
Ne ararsan var. Yani bak şimdi hep böyle düz git. Yürü böyle bir 10 dakika, 12 dakika falan.
Tamam, güzel. Buraların böyle biraz daha şey havası var. Suburban. Biraz daha ilginç yerler. Biraz daha böyle bakımsız ama kötü değil yani. Şey sadece farklı bir vibe. Yani Berlin'de yaşasaydım ben de böyle bir yerde yaşamayı tercih ederdim. Daha sakin. Zaten transportation, ulaşım problemi hiç yok. Evet. Burası Berlinlilerin çok tercih ettiği böyle gurme, güzel, kaliteli, değişik, otantik yemek sevenlerin çok uğradığı bir yermiş. Öyle okudum. Yani damak zevki olan Almanlar buraya gelip buradaki işte Arap, Türk künefecisiydi, dönercisiydi falan. Tavuk döner yapıyor, et döner yapıyor, falafel malafel. Daha böyle Arap ağırlıklı gibi. Süpermarket falan yani. Kafe Yakamoz. Birahane gibi bir şey. Evet. Netto diye böyle bir alışveriş yerine geldim. Tuvalet kullanacağım da gelmişken de bir bakalım dedim fiyatlara. Ucuz ya yani bakıyorum 45 cent falan bu börek çörek tarzı şeyler. Domates. Şimdi bunlar ne, alkollü mü? 5. %5 alkol var. 14.88 altılı paket.
Zu den S-Bahn-Linien 45, 46,
Tempelhofer Feld'e gidiyorum. Tempelhof bu Berlin'deki insanların oyun sahası gibi bir şey. Böyle boş bir alan. Bütün böyle büyük şehirlerin aslında böyle çok geniş, boş oyun alanlarının olması lazım. İstanbul'da da mesela, Ankara'da da. İstanbul'da hatırlıyorsanız Gezi Parkı yüzünden bir sürü olay çıkmış. Yani zaten çok az yer var, bir de böyle tantana çıkartıyorlar. Neyse şimdi gidip bu Tempelhof'u bir gezelim. Tam bizlik bir yere benziyor. Ha, bakar mısınız? Hava bugün zaten biraz rüzgarlı. Onun da kullanaraktan yardırıp şu karşıya geçeceğim. Orada yamaç paraşütüyle kite yapan birisi var. Ona da bir Mike King. Mike King. Er ist eine deutsche Pilot, yeah, Mike King.
Mike King.
<laughs> I say Mike King.
Mike King, ah, sorry.
Es freut mich, Mike King.
Du kennst Mike King?
<laughs> Sie, alle Welt kennt Mike King. Ich bin eine Pilot auch. Ich hatte Rush 2. Jetzt ich fliege mit Delta 3.
Ah,
Ich mag Ozon.
ich auch, ja. Ich will mir jetzt den Swift 6 holen.
Swift? Gradient. Meine erste Gleitschirm, Gradient Bright.
Ich denke, du bist auch so ein Fan.
Schule Wing, to begin. Anfänger. Anfänger.
Wo kommst du her? Wo kommst du her?
Korean. Korean. Yeah. Tschüss. Güzel Almancamla biraz sohbet ettik. Ya dil o kadar nankör bir şey ki arkadaşlar. Yani pratik yapmayınca. Yine metrodayız. Tiergarten bölgesine geldik. Burası eskiden kralların falan av yaptıkları vahşi bir alanmış. Şimdi böyle korumuşlar. Güzel yeşillik bir alan. Halkın kullanımına böyle yürüyüş yapabilirsiniz falan. Oldukça da büyük yani. Öyle ufak bir yer değil. Orayı şöyle bir gezelim. Zaten güzel bir sonbahar günü. Yani hafif de bir yağmur attı. Yani park öyle ufak tefek bir park değil, görüyorsunuz. Kocaman. Şuradayız biz.
Büyük ihtimalle bizim Türkler için mangal yakmak yasaktır yazmışlar ama tam mangallık. Son derece huzur verici. Bayağı bir yürüdüm. Yediklerimi yaktım garanti. Gene de acıktım yani. Ama o Kreuzberg'deki yemek ortamını gördükten sonra gidip de başka bir yerde bir şeyler yemek de çok mantıklı değil. Abi Türk düğünü. Yemin ederim Türk düğünü. Bak garanti veriyorum Türk düğünü. Kesin Türk düğünü. Bu ne lan? Kornaya basarak gezmek ne oluyor? Bak gidemedim mi Türk düğünü diye. Vallahi billahi Türk düğünü ya. Abi başkası yapmaz. 2 gündür buradayım, bir tane korna sesi duymadım, adamlara bak. <laughs> Bizimkiler Mars'a gidip düğün yapsa gene böyle kornaya basmakta nereden duyuyorsun? Mars'ta düğün var, Türk düğünü, kornaya basılacak. Dat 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 dat. Abi bahşiş de adetten değil mi? Ya düğün konvoyu gitti. Kavşaktan döndü geldiler. Tam böyle grup şeklinde karşıdan geliyorlardı. Ben de dedim ulan şunlara ben bir espri yapayım. Yani adamlar hazırlanmış abi. Zarf verdiler bana resmen, yani hani çocukken yapardık ya. Düğün konvoyunu durdurma muhabbeti. Durdurdum. Bana bir zarf verdiler. Şimdi açalım bakalım içinde ne var. Para mı var ne var vallahi bilmiyorum yani. Şöyle bir zarf.